Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçı ile beraberiz.
Insertion in 10 seconds.
Sağ altta canım chatim sizlerle olacak.
Insertion in 5 seconds.
En son araya birkaç gün girdi, ben yayın yapmadım falan filan.
You must locate and defuse a bomb.
Bir spam pickimiz var, gidelim öldürelim deneyelim. O yüzden şu an gidişatımız tam olarak nasıl bilmiyorum. Hostline'dayız. Osa, Fenrir, Jackal, Kapkan banlanmış. Diamond 4'üm. Onu biliyorum. Duruma göre bakacağız bakalım. Kapkan banlıysa hiç duvarlara bakmama gerek yok. İşte kapıların kenarlarına, sağına soluna. Şu alarmı alalım sadece. Okey mi chat? Bu kamerayı alalım. Buralar boş zaten. Olur ne olmaz diye Claymore.
One Boba. Warden. Base.
One in hookah, Oryx in hookah. Çok hızlı bir giriş yaptık bu arada.
You have located a bomb.
Vigil cool vibe stairs. One in hookah. No, no, no. Vigil in VIP, sorry. Vigil in VIP, trust me. Gördüm. Blurlu bir şey geçti VIP'nin oradan.
Vigil in base.
Op 4 last operator standing.
YouTube tayfa RMB'yi darlayıp yeni video nerede yazın?
Okay.
Niye öyle bir şey yapsınlar? Ha? Hiç yakışıyor mu dediğin? Diamond 4'üz. Şöyle şu şekilde. Şampiyon olmaya çalışıyoruz. Tryhard oynuyoruz. Bir anda giriş yaptık YouTube. Kusura bakmayın.
Friendly last operator standing.
Hookah.
Defuser is online now.
Adama helal olsun. 4 kill aldım. Benim üzerime oynanılıyor gene. Allah Allah afiyet olsun, öyle miymiş? Gerçekten bu bilgi doğru mu güzel kardeşim? Kuzey Amerika. Bas.
The defuser has been disabled. Mission is a failure.
Hı. Öğretseydin Umut, YouTube videomuzu atsaydın direkt. Ben burada bayağıdır bir Glaz oynamıyordum. Ama sağdan soldan çıkarlar diye de Claymore da alabiliriz abi. Atlarsa falan filan diye. Ama el bombası da almak istiyorum. Bir bakalım, duruma göre bakarız. Yanına gelip gösterdim abi direkt. <laughs> Bana da oyun içerisinde oraya nasıl çıktım, bunu nasıl yaptım falan filan diye soran oluyordu.
To locate a bomb.
İşte feraset, işte adam gibi adam.
Your drone has found a bomb.
Azami var. Bunun için Gun 6 alabiliriz. Frost var yine. Fuse'la Ram yukarıdan baskı yapacak zaten abi. 10 var. Acaba ADS var mıdır bilmiyorum. ADS varsa do duvarlar bana sıkıntı yaratabilir. O yüzden bir Fuse'un atılmasını bekleyebiliriz. Border'da Tellers'ta Azami ile dolabın üzerine çıkamadım.
10 seconds.
Var mı püf noktası? Tam köşeye doğru koşup sürekli space'e basacaksın.
Insertion in 5 seconds.
Var o YouTube'da gene o bir sürü oraya çıktığım video.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Yine bir spam peek vakası. Bu adam bunu yapmayı seviyor chat. Sebebi yok. Bir sebebi mi var? Bir nedeni mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. İğrenç şarkılar benim ağzıma takılıyor hep. Drone yapalım. Tam shield gitmiş, güzel. Ama bunu çok sarkıyoruz ya. Hadi bir fuse bir şeyler gelsin yukarıdan. Heh. Şurada kırılsın. Güzel, Azami öldü. I'm inside by the way.
Two top main.
Side clear.
One main stairs, one main stairs. One is on main stairs, Buck. On the main stairs. On main stairs. He's top main right now. Top info.
Şu side'a git kanka.
Defuser is online and active.
Garden, in garden. Main lobby.
Aa oğlum. Haklı. Yani bu arada sesler kısık değil mi?
Op 4 neutralized.
Bir saniye. Bir saniye. Bak gene söylemiyorsunuz. Bak gene söylemiyorsunuz. Daha demin biz ne yaptık? Isınırken sesleri kıstık değil mi? Adam aşağıdan paldır paldır değil de yukarıdan üstüme doğru koşuyor diyorum. Bu ses niye az geliyor? Ah chat. Come on guys. Yayınlar normalde akşam saatlerinde oluyor. Tekrar Glaz oynamak, düşünmek reembey, almak neden olmasın demek. Modum çok düşük. Hoş geldin Atup Bey. Ne oldu? Hayırdır? Abi yarın okul var. Sırf canlı yayın izleyemeyeceğim diye uyumadım. Kardeşim gitti yatıyor.
We need to locate a bomb.
Uyu. Dolunay Kral hoş geldin. Selamlar. Bakayım. Kankam Sage oynuyor <laughs> sanki diye ama. Bu senin için.
Your drone has found a bomb.
Reembey için bu saat erken. Akşam 6'da uyandım. Jäger var. Pulse var. Duvar reinforcelanmış. Pulse shotgun by the way. Şu kamerayı kullanabilirler diye tahmin ediyorum.
10 seconds to insertion.
Az dursun ya.
5 seconds to go.
Az dursun abi. Gene bir spam kill atabilir.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Direkt koşalım oraya. Bu sefer yukarıya açmış, aşağıdan peek atıyor. Bak. Tam bir ucube ya. Of. Neyse defans haritası. Ölüme koştum. Abi Rainbow'a yeni başladım. Daha bugün oynamaya başladım. Oyun çok garip geldi. Bana her yer duvar. Kasalı pusuyorum. Adam gökten geldi vurdu beni. Alışmam <laughs> biraz zor olacak. Kral daha bir defalarca farklı farklı senaryolarda öleceksin.
Defuser is no longer in possession.
O ne lan, bizim adamı fuse'ladı. Yanlış anlaşılmasın Elo şampiyon Diamond Elo ha. Şey onu da söyleyeyim.
The defuser is now secured.
Gökte ne var? Harikasın kanka. Hadi şimdi fuse'la aşağı. Ama bir kişi daha var yukarıda. Bas. Hall of Fame. One toilet door.
Shut up, shut up, shut up.
Okey, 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 okey. Ağzımı açarsam oyun boyunca
Down to one friendly. The defuser has been recovered.
boğazına da göğsüne doğru vurdu.
We have been eliminated.
Karşının Oryx iyi bu arada. Türk olabilir. Online Kral F5 at, sağ altı kutlaması gelir, öyle yap. Tüm oyunlarda kaldırıldı artık, injure olduğunda bildirim gelmiyor. Arif 22. oyun kutlu olsun. Teşekkür ediyorum kral. 22 koca aydır abone olup destek olduğun için. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Var ol. Aleykümselam. Sessiz yürüyor kral. Harbiden lan uzaktaki adamların sesini duyan bir tane operatör daha gelse ya defansa. Özelliğine basınca. Biraz ama o da çok şey bug'lı olur ki.
Protect the bombs.
Her yerden ses alırsın. Ne anlamı var? Yani sessiz yürüdüğü için evet bir tık diğer sesler daha az baskın geliyor. Ya da adamın ayak sesini duyan operatör böyle. Ya görecek daha doğrusu. Olabilir.
10 seconds.
Önceden injurlayınca sağda puan geliyordu.
5 seconds.
İnjurladın sen bu adamı gitti diye. Öldür diye. Öldür demiyordu da.
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs.
Geliyordu bildirim.
Kanka geleceksen gel. Amaru Kitchen.
Op 4 found a bomb. You must defend it.
Hayır, o Amaru nereden gelecek? Amaru öldü mü? Onu anlamadım ki. Ya bırak koşayım ya.
Blue stairs, blue stairs, blue stairs. Yep, blue stairs. Dead is dead.
Oğlum Amaru'yu öldürdüler mi öldürmediler mi bilmiyorum ki ya. Bu Solo'nun da bu şeyinden nefret ediyorum. Ace roof guys, be careful. He's low HP by the way.
Is 20.
Sus lan, ben veriyorum infoyu. Daha demin bana shut up dedin sen. Şu an oynamıyorum hepsi artacağım. O bildiğin Jackal ayak sesini duyacak, yanlış söyledim. Yani adam mesela bir yer, özelliğine bastığında, koştuğunda ayak sesinin oradan geldiğini böyle gösterecek ekranda. Onu nasıl anlat? Aqua.
Op 4, last operator standing.
Diffuser down. Ulan bir an bizim adam. Arsalazcığım 7. ayın kutlu olsun. Teşekkür ediyorum 7 aydır abone olup destek olduğun için. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Atladı. Bertalp senin de 3. ayın yeşil veren hayırlı olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Ne bu?
Spotted by hostiles. Fall back.
Nvidia ayarlarımda performansta kral. Başka bir ayar yapma. Çok iyi. Çok iyi tak.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Melusi mi yani Mitsal? <laughs> Abi oyuna bordo verilen ne zaman gel? Daha fazla ölmek istemiyorum. Tamam mı? Adam akıllı bir operatör alalım. Kaydı tutacak alabiliriz. Diana Legion alabiliriz. Fenrir niye banlı ya? Ben canım Fenrir çekiyor. Fenrir oynamak istiyorum. Her seferinde bu oluyor. Goyo oynayacağım. Recoil'ini tutturamayabilirim. Gatness hoş geldin. Teşekkür ediyorum. 46 koca aydır abone olup destek olduğun için. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Var ol kral. Sağ olasın. Seviliyorsun. Teşekkür ediyorum desteğin için.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Changing mag. Activating cam.
Niye ötmedi kral? Alert Box'lar kapalı, yazı olarak geleceksin birazdan.
10 seconds. Down to 5 seconds.
Ya da buraya mı koysak chat ya şöyle. Çünkü kitchen kapısına koyunca sıkıntı olabilir de bilemedim ya, neyse.
4 has located the bomb. Get ready to engage.
Oradan da camdan vurur. Buradan da koridordan vurabilir. Neyse. Bakalım gitsin ya. Biraz silahı için aldım. Goyolarıma çok takılmayın, tamam mı? Alert box'u açayım. Çok iyisin uniform. Abi uniformla 8 maçtır giriyorsun. Adam nasıl hep sana denk geliyor anlamıyorum. Çok güzel takım, harikasınız. Jaeger müsaadenle güzel. Bir sıkıntı yok. Kafama yedim kaçtım. Çok güzel, hala bir şey yok.
Spotted.
Yani dış kamerayı almamak ne demek ya? Siz Diamond şampiyon elodasınız ya. Arama artık. Lan!
1 Op 4 remaining. Your location. Op 4 eliminated.
Önüme bir şeyler geliyor. Bir küçük küçük beyaz bir şeyler. Güzel. Hacker kız beni korkuttu ya. <laughs> Kamerayı açtım.
Şu an oyuna şu dönemde yeni başlayan birisi için oyun o kadar kapsamlı ki ama sürekli oynayan birisi için de bir o kadar nasıl desem sıkıcı gelme ihtimali de var. Yani garip bir oyun ya. Umarım zevk almaya devam edersiniz yeni başlayanlar. Oyunun bazı şeyleri sizi soğutabilir. Aman sakın ha soğumayın, tamam mı? Anlaştık mı? Smoke alalım. Burada duvarları falan açmamız lazım. Azatan hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldin. Selamlar. Yeni başlarken en heyecanlı zamanları. Evet öyle bu arada. Reinforce atarken bile zevk alıyorsun.
Protect the bomb.
Öyle öyle hepsi. Hoş bulduk. 3-2. 5 kill'imiz var. İdeal.
10 seconds left.
Yapabilirsin go. Şu yani.
Down to 5 seconds.
Ben şu anki halini de seviyorum. Eski halini de seviyorum.
Op 4 has yet to locate a bomb.
Çılgın bir setup yapmışız. Mira setup'ı.
A bomb has been located by Op 4.
Şimdi o.
Evet abi.
10 numara yere geçtik ya. Buradan sokturtmayız muhtemelen. Zaten kayıt da bakıyor. Valkyrie belki kill alabilir. Evet. Nice.
Op 4 eliminated. Mission successful.
GG. 6 kill. 3 defa ölmüşüz. 1 asist. Bence gayet ideal. Tatlı bir maç oldu. Hatch açık da Hatch'ten gelmezler abi o süreçte. Artık Hatch'i çoktan terk etmişlerdi. Evet sevgili YouTube'um. Tatlısından bir solo rank maçı da atmış olduk. Takım bana shut up dediği için ben takıma honor atacak mıyım? Hadi kaydı atayım. Hadi Mira'ya atayım. Mira oynadığı için. Karşı takım da gayet fair'dı. Karşı takıma da verdim. Bakalım kaç puan alacağız. Az puan alıyoruz. Çok puan kestiği oluyor. Nothing Lose 13. ayın kutlu olsun bu arada. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler 13 aydır da destek olduğun için. Evet. 28 puan. Tam Diamond'ın ortasındayız. Böyle böyle yavaş yavaş Diamond 3'e doğru gideceğiz. Gitmeden bir de paket açmadık mı? Aha! Bu bende vardı. Sağ yokmuş. Böyle bir shotgun skin'i çıktı. Hayatımın hiçbir zamanda kullanmayacağım bir skin. Görüşürüz YouTube. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki ranked maçlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.